Kıymetli arkadaşlar, selamlar. Bu videomuzda da tam bir kakofoni, yani terimler karmaşası olduğu için ekonomiyi anlarken izlediğimiz sosyal mecralarda ya da çeşitli yayınlarda elimizden geldiğince böyle bir seri yaparak yeni yeni kavramları sizlerle tanıştırmaya, en azından doğru yerde anlamlandırmanıza yardımcı olmaya çalışmaya karar vermiştim ve onun devamında da bu sefer yine çok dillere pelesenk konuşulan bir kavram. Öncelikle yatırım fonları alt başlığının bir aslında neyi? Devamı. Borsalarda borsa yatırım fonu adıyla bilinen hisse senetleri gibi işlem gören Exchange Traded Funds diye de uluslararası literatürde karşımıza çıkan, mesela Standard & Poor's 500 SP 500 endeksinin içerisinden o endeksi %80 oranında takip eden SPY çok bilinen bir uluslararası tanınan bir Exchange Traded Fund, yani borsa yatırım fonu olarak bilinir camiada. Şimdi demek ki eğer finans alanında özellikle de borsa tarafında biraz yetkinleşildiyse o zaman neyi biliyor olmak gerekiyor? Borsa yatırım fonu nedir? İşte borsa yatırım fonunun üst başlığı olan tabii yatırım fonları kavramına da ne olarak, hakim olarak en azından ne noktada alım yapılmalıdır ve alındığı zaman da aslında ne alınmıştır konularını biliyor olmak gerekiyor ki gerek bu işi profesyonelce yapıyorsanız karşınızdaki size itibar etsin, gerekse kendiniz yatırımcıysanız o yatırımınızın gereği neyine nasıl yaptığınızın farkında olun ki doğru kararı verebilin. Dolayısıyla sermaye piyasası mevzuatına baktığınız zaman, ki YouTube kanalımda yatırım fonları ile ilgili, yatırım ortakları ile ilgili özel bir videom da var. Tavsiye ederim bakmanızı. Ama biz biliyoruz ki yatırım fonları bir mal varlığı ve bu mal varlığının içerisinde menkul kıymetler bulunuyor ya da sermaye piyasası mevzuatı kapsamında olan diğer altın, gümüş ya da türev ürünler gibi çeşitli başka ürünleri de içeren sepetler bunlar. Ve bu sepetlerin mal varlığının aslında neyi yok? Tek bir sahibi yok. 63-62 sayılı sermaye piyasası kanununa göre portföy yönetim şirketleri tarafından sadece onlarca kurulabiliyor ve yönetimlerini de portföy yönetim şirketleri yapıyorlar. Dolayısıyla söz konusu yatırım fonları içlerindeki bu kıymetlerin performansını da yatırım fonu katılma belgesi satın almış olan yatırımcıya aktarıyorlar. Dolayısıyla portföy yönetim şirketlerinin kurmuş olduğu bu fonların sahibi olabilmek için ne almak gerekiyor? Katılma belgesi almak gerekiyor. Ve bunlar bir banka ya da aracı kurumdan alım satım yapılarak yatırımcı nezdinde kıymetli bir ürün olarak hep konuşuluyor. Üstüne üstlük bireysel emeklilik sistemi de kurulduktan sonra, ki biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemi de sizin adınıza Söz konusu bireysel emeklilik şirketi tarafından zamanında kurulmuş olan fonların katılma belgelerinin aslında size satılması demek. Yani BES işi halk nezdindeki kısaltmasıyla aslında size yatırım fonu katılma belgesi satılması demek. Hani sene içerisinde 6 kez ne yapabildiğiniz, gözden geçirebildiğiniz içeriğini. İşte bu genel kapsamın altında, yatırım fonları kapsamının altında tamamen daha etkin olduğu için tercihe şayan olan ve etkinliğinin sebebini anlatacağım. Özellikle ağırlıklı olarak da hisse senetlerinden oluşan içerisinde yatırım fonları var. Tabii altın, gümüş ve benzeri farklı ürünleri de istisnai olarak borçlanma araçlarını da görebiliyoruz ama ağırlıklı olarak Borsa İstanbul'da da olduğu gibi yatırım fonlarının içerisinde hisse senetleri oluyor. Müsaadenizle BYF'lerin ya da Exchange Traded ETF'lerin nasıl bir farkı olduğunu normal yatırım fonlarına göre izah edeyim. Bir kere nihai tahlilde katılma belgelerinin genel olarak tüm menkumetlerin çıkarılmış, diğer yine aynı kapsamda konuşabileceğimiz başka çıkarılmış menkumetlerden temelde farkı yatırım fonu katılma belgelerinin nominal değerinin olmaması. Ama nihayetinde borsada işlem gördükleri zaman size ne imkanı sağlamış oluyor? Anlık bilgi alma imkanı sağlamış oluyor. Normal fonların katılma belgeleri sık sık el değiştirmediği için ve halka açık bir ortamda değil, bir aracı üzerinden işlem yapıldığı için borsa yatırım fonlarının kıymetlerinin fiyatlaması çok daha aynen hisse senetlerinde olduğu gibi anlık olarak size ulaşabilen ve çabucak karar vermenizi sağlayan ve daha hızlı bir şekilde likide etmenizi, yani satabilmenizi ya da niyetlendiyseniz almanızı sağlayan bir ortamı size getiriyor. Aynı zamanda diğer yatırım fonlarına göre yönetim ücretleri daha düşük. Diğer yatırım fonlarına göre yönetim ücretleri daha düşük. Ve bunun dışında çok da güzel başka bir özelliği var. Söz konusu yatırım fonu hangi ürünse seçtiği hisse senedi, gümüş, altın ya da tahvil, bono, onun endeksini söz konusu olan portföy yönetim şirketinin seçmiş olduğu kuruluştaki endeksi baz alıp onun %80'ini en azından kendi portföy içerisinde o endeksin içerdiği kıymetleri bulundurmak zorunda. Demek ki fon mal varlığının içerisinde %80 mertebesinde ne var? Söz konusu seçilmiş ürünün, eğer konumuz Standard & Poor'sa Standard & Poor's'un içerisindeki hisse senetleriyle %80 itibariyle mal varlığını oluşturmak zorunda. Eğer altınsa bir altın endeksi, gümüşse bir gümüş endeksi ve bu endeksi de ne yapmak durumunda? %80 mertebesinde takip ediyor olması lazım mal varlığı itibariyle. Bu da işin ne boyutunu bize getirecek?
Endeks fonları olması kuralı da aynı şekildeki bu videomda eğer sermaye piyasası lisanslama sınavına girerseniz orada da karşınıza çıkacak olan suallere de cevap bulacaksınız. Demek ki yönetim ücretinin düşük olması, daha hızlı bilgi alabiliyor olmamız, borsada işlem gördüğü için çok daha çabuk satabiliyor ve nakde geçebiliyor olmamız gibi özelliklerin dışında hepsi borsa yatırım fonlarının bir endeks fonu olduğu için %80 mertebesinde o endeksin içerisindeki ürünleri içermek zorunda olması mecburiyeti var. Bir diğer güzel tarafı da borsa yatırım fonlarının nihai tahlilde tamam güzel söz konusu hisse senetlerini içermekte. Aynı zamanda ne oldu? Sizin tercihiniz o an satmak yönünde olabilir. Çabucak ne yapabilirsiniz? Satmanın dışında içinde bulunan elinizdeki yatırım fonu katılma belgesine tekabül eden miktarda kıymeti de fiziken talep edebilirsiniz. Yani iç tüzükte ve açıkta bu konuda bir hüküm vardır. Tekrarlıyorum. Farkı nedir diğer yatırım fonlarından? Siz kıymetlerin toparlandığı mal varlığı içerisinde elinizdeki yatırım fonu katılma belgesinin miktarına tekabül eden kısmı da fiziken de talep edebilirsiniz. Bu da çok özel bir özelliktir. Demek ki borsa yatırım fonları sevgili dostlar çok daha etkin kullanılabilen, yatırımcı açısından daha güvenli, daha çabuk nakde geçirmeyi sağlayan bir tür yatırım fonudur. Söz konusu yatırım fonları borsalarda da işlem gördüğü için ayrı bir yeri olduğunu belirttim. Ve ileriki günlerde inşallah gerek meslek olarak bu alanı tercih eden, gerekse yatırımcı olarak kendisi bu işin öğrenilmesi tarafında olan arkadaşlara katkı sağlayacak bilgiler olduğunu düşünüyorum bu söylediklerimin. Ve Borsa İstanbul'a baktığımız zaman da ne göreceğiz? Gerçekten 7 tane ne var? Borsa yatırım fonu var. Hemen kısaca onlardan da bir bahsedeyim. Mesela altın borsa yatırım fonu var. Bir altın endeksinin %80'i mertebesinde mal varlığı olarak yatırım fonu katılma belgesini, yatırım fonunun içerisinde söz konusu altının bulunduğu, altın yatırımcılar açısından çok kıymetli olacak olan GLD-TR ya da özellikle Amerikan doları bazlı yabancı borsalarda işlem gören hisse senetlerinin içerildiği Amerikan doları yabancı borsa yatırım fonu var, USD-TR. Bu noktada ne oluyor? Hem Amerikan dolarına duyarlı oluyor söz konusu yatırım fonu katılma belgesinin değeri, hem de neye duyarlı oluyor? Hisse senedinin fiyatına duyarlı oluyor. Diğer bir ürün DGIST, DJIST. Portföyün içerisinde ne var? Dow Jones Titans denen bir endeks var. 20 hisselik İstanbul'da işlem görmekte olan hisse senetlerini içeriyor. Söz konusu 20 hisse senedinin %80 mertebesinde içerildiği bir yatırım fonu. Dolayısıyla bu sefer TL'ye duyarlısınız. Ve aynı zamanda tabii bir endeksin parçası bu ama ağırlıklı olarak Türk lirasına duyarlı olmak istiyorsanız böyle bir fonda Borsa yatırım fonu da katılma belgesi olarak tercih edebilirsiniz. Öte yandan ne var? GMSTR, yani gümüş almak satmak istiyorum ki bugünlerde her krizde olduğu gibi sınırlı miktarda olan kıymetlerin değeri arttığı için onlar güvenli liman olduğundan altına dayalı ya da işte gümüşe dayalı fonlar ya da direkt kendilerinin satın alınması söz konusu. Dolayısıyla gümüş borsa yatırım fonunu da önerebilirim size. Borsa İstanbul'da işlem gördüğü için GMSTR. Burada da ne var? Bir endeks, bir gümüş endeksi var ve bu endeksin içerisindeki gümüşlerden %80 mertebesinde fon portföyü mal varlığı oluşturuluyor. Dolayısıyla siz bu portföye dahil olduğunuz zaman, yani aldığınız borsa yatırım fonu, borsada almış olduğunuz yatırım fonu katılma belgesi miktarınca da istediğiniz zaman ya satabiliyorsunuz ya da söz konusu gümüşü talep edebiliyorsunuz. Sevgili dostlar, aynı zamanda yine BIST 30 endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonunu görüyoruz. Borsa İstanbul'un önemli endekslerinden BIST 30'u %80 mertebesinde ne yapan? İçeren bir yatırım fonu. Bunun katılma belgelerini alabilirsiniz. ZPX30 bu. Ya da ZPBDL var. Banka dışı likit 10 hisse senedini içeren, dolayısıyla hisse senedi olmakla beraber banka olmayan kağıtlardan oluşmuş olan bir portföyün içerildiği yatırım fonu katılma belgesi de almak mümkün. Ya da ZPLIB, yani likit banka endeksi dediğimiz bir endeksin içerisindeki hisse senetlerinden %80 mertebesinde bunu içeriyor. Almak mümkün. Sevgili dostlar, bu klibimde, daha doğrusu videomda, neredeyse tabii müzik olmadığı için klip biraz iddialı oldu. Size borsa yatırım fonlarından bahsetmeye çalıştım. Umarım katkı sağlamış olurum. Bir dahaki videoma da en azından buna benzer bir şey yapacağım için sizleri davet ediyorum yine. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve abone olmanızı da yine şiddetle salık veriyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim. Teşekkür ediyorum tabii zaman ayırdığınız için.